Bir hayattan tad alma.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Turizm Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Çanakkale Aşçılar ve Pastacılar Derneği ve Azerbaycan Aşçılar Federasyonu işbirliğiyle düzenlenen Azerbaycan'ın Karabağ Mutfak Kültürü, Mutfak, Sanat, Arkeoloji, Estetik, Aşk, Tasavvuf ve Halk Bilimi konulu konferans, Azerbaycan Milli Aşçılar Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Tahir Amiraslanov'un katılımıyla Necip Fazıl Kısakürek Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirildi. Konferansa Vali Yardımcısı Hakkı Uzun, Çanakkale Belediye Başkan Yardımcısı Rebiye Ünüvar, ÇOMÜ Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Pelin Kanten, Profesör Doktor Okhan Aktur, Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Boz, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açılış konuşmalarına geçildi.
Mutfak kültürü bir toplumun tarihi, ekonomisi, coğrafi yapısı, dini inançları ve daha birçok alanda bilgi vermektedir. Bir bilim dalı olarak gastronomi, birçok bilim dalı ve sanat ile ilişkilidir. Basit bir yemek pişirme ve yemek yeme faaliyetinden ibaret olmadığı çok açıktır. Gastronomi bilimi psikolojiden, kimyadan, ekonomiden, tarihten, antropolojiden, sosyolojiden ayrı ele almamız mümkün değildir. Bir sosyal bilim dalı olarak ise gastronomi, toplumların kültürlerinin birbirleriyle etkileşimini ve bizi birbirimize bağlayan mutfak kültürlerini içermektedir. Neden o yemeği seçtiğimiz, neden o restorana gittiğimiz, mutfak kültürümüzün sürdürülebilirliği, yerel mutfaklarımızın uluslararası alanda tanıtımı gibi konular gastronomi biliminin ilgilendiği konulardır. Bu kapsamda Azerbaycan'dan gelen çok değerli şeflerimizle, dostlarımızla mutfak kültürümüz üzerinden gerçekleştirdiğimiz bu etkinlik, öğrencilerimizin vizyonunu genişleten ve hakim mutfak kültürü dışında mutfakları tanımaları açısından büyük olanak sağlayacaktır.
Değerli paydaşlarımızla birlikte bu değerli konferansa ev sahipliği yapmaktan, değerli hocamızı burada misafir etmekten Güzel Sanatlar Fakültesi olarak çok memnun olduğumuzu, onur duyduğumuzu söylemek isterim her şeyden önce. Bizim için çok değerli bir konuda Bizi bilgilendirecek hocamız. Çok değerli çünkü biz insanlar duygularıyla yaşayan varlıklarız. Evet, belli bir yaşa geldiğimizde duygularımızı yönetmemiz çok önemli. Ancak duyguların yok olduğunu düşündüğümüzde hayattan tad alışımız, hayata devam etme isteğimiz, yaşama arzularımız yok oluyor. Ve tabii duygulardan, onları derinleştirmek, onları çeşitlendirmekten bahsettiğimizde aklımıza ilk gelen şey güzel sanatlar oluyor. Ve biraz önce söylediğim hayattan tad alma ifadesini kullandım. Tabii bunun içerisinde gastronomiyi ve yemeği ayrı düşünemiyoruz. Bununla bağlantılı olarak son yıllarda gastronomi bölümleri Güzel Sanatlar Fakültelerinin içinde yer almakta ve yemek sanat mıdır sorgusunu da beraberinde getirmekte. Ben diyorum ki duvarı boyamak sanat değildir ama resim yapmak sanattır. Kelimeleri arka arkaya diz-, dizelemek, dizmek sanat değildir ama şiir yazmak sanattır. Bir şeyler yemek için, e, masaya bir şeyler koymak da sanat değildir ama yemek yapmak kesinlikle sanattır. Ve bu bağlamda da çok, e, ünlü sanatçıların çok iyi aşçılar olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Salvador Dali mesela bin dokuz yüz yetmiş üçte, e, yazdığı bir yemek kitabı, yüz otuz altı, e, tarif içeren yemek kitabı son yıllarda tekrar yayınlandı. Ve bu yüz otuz altı özgün tarif birçok ünlü restoranın menüsünde yer almakta. E, ve bizler şunu görüyoruz ki üret-, üretken, yaratıcı bireyler ister bilimde ister sanatta olabilmenin tek yolu bu yaratıcı eylemlerle iç içe olabilmek, bunları deneyimlemek, bunlardan öğrenmek. Ne kadar, e, farklı yaratıcı eylemleri deneyimlersek kendi alanlarımızda bir o kadar yaratıcı ve özgün bireyler olabiliyoruz. Ve bugün biz, e, Sayın Hocamız Profesör Doktor Tahir Amiraslanov'a bize bu deneyimi yaşatacağı için öğrencilerime ve bizlere kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Gastronomi birçok bilim dalını e, ilişkili olan ve bugün e, belki Türkiye'de son on yıldır da bir bilim dalı olarak kabul edilen e, gastronomi ve mutfak sanatları adı altında lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde de eğitimler verilmeye başlanan bir alan haline geldi. Bu gelişme aslında ülkemizin mutfak kültürünün de dış ülkelere tanıtılması açısından ve uluslararası turizm hareketlerinin gelişmesi açısından da büyük önem arz ediyor. Bugün gastronomi ve mutfak sanatları alanında eğitim alan siz öğrenciler ve bu alanda kendini geliştirmek isteyen gelecek nesillerle biz hem kendi kültürümüzün dış dünyaya tanıtılmasını hem de diğer kültürlerle ortak işbirliği halinde de gelişimimize katkı sağlamaya devam edeceğiz. Bugünkü etkinliğimiz de aslında hem Azerbaycan kültürünü tanı-, tanımak açısından hem de bizim kültürümüzü e, Azerbaycan ülke, ülke vatandaşlarına tanıtmak açısından oldukça önem arz ediyor.
İlk insanlardan bu yana mutfak kültürünün oluşumunu ve gelişimini anlatan Azerbaycan Milli Aşçılar Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Tahir Amiraslanov, mutfak kültürü, sanat, arkeoloji, estetik, aşk, tasavvuf ve halk bilimi alanlarıyla ilişkilendirerek yaptığı sunumun ardından öğrencilerden gelen soruları cevapladı.
Və bu İnsan bir əti ovladı, gətirdi, dərisini, dərisini soyurdu, sonra onu tikələrə bölürdü, sonra qazana atırdı, sonra fırlayırdı. Bu hamısı hərəkətlər. Bir gün yemək olmadıqda, ov olmadıqda insanlar toplandılar, Allaha, təbiətə, doğaya yalvarırdılar. Həmin səsləri ağızlarıyla çıxardırdılar, ilk şərqlər əmələ gəldi. Həmin hərəkətləri sanki bişirirmi kimi, kəsirmi, ov heyvanını istərmi kimi yapırdılar və ilk danslar öyle yarandı. Biz yuxa yayanlar e, dansını qoyduq öncə. Orada e, bayan unu götürür, ələyin içində başlayır ələməyə bir hərəkət. Sonra ondan su tökür, xəmir yoğurur, sonra xəmiri kündələyir və yufka ilə açmağa başlayır. Sonra yufka ilə bunu götürür, e, e, oxlovla qoyur sacın üstünə, bişirir, qaytarır. Biz o buradan bütün e, alətləri, əşyaları.
Etkinlik, belge takdimi ve gastronomi ve mutfak sanatları bölümü öğrencilerinin yaptığı atölye çalışmasıyla hazırlanan Karabağ yemeklerinin tadımıyla son buldu.
Ve Osman. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.